beyinden bahsettiniz. Madde beyin, bir de kuantum beyin diye ilk defa duyduğumda bir tabirle karşılaştım. Şu beyin konusunu biraz açıklayabilir misiniz? Şimdi bakın. Normal bir insan olarak biz nasıl görüp algılıyoruz? Dışarıdan ışık geliyor, herhangi bir nesnenin üstüne vuruyor. Oradan yansıyan dalgalar ışık dalgası diyoruz. Aslında o ışık dalgası değil, bilgi dalgasıdır. Burası çok önemli. Varlıktaki bütün dalga boyları esasında bilgi dalga boyudur. Biz ona değişik isimler takarız. Kaç türlü isim takarsak takalım bu dalga boylarının hepsi esasında bilgi dalga boyudur. Bu yansıyan dalga boyu beyne gelir. Beyin o dalga boyunu çözer ve kendisindeki daha önce yüklenmiş bilgiye göre ona bir suret yaratır. Ve o suret bizim beynimizin içinde bir hayal dünyası olarak oluşur ve biz beynimizin içinde o olayı görürüz. Yani sizin dışarıda görüyorum dediğiniz her şey esasında bizim beynimizin içinde gördüğümüz şeydir. Geceliğin rüya görüyorsunuz. Rüya görürken ne oluyor? Gördüğünüz şeylerin hepsi beyninizin içindeki bilgilerin çeşitli şekillerde oyun alanına gelmesi. Aynı sistem ve şekil gündüz de devam ediyor. Yani gece rüyasından gündüz rüyasına geçiyoruz. İşte bu gündüz rüyası dediğimiz şeye bugün bilimsel yaklaşımla hologram dünyan diyoruz. Her birimiz kendi hologram dünyamızda yaşıyoruz. Neye göre? Daha önceki bilgilerin oluşturduğu veri tabanına anlık gelen bilgilerin yüklenmesi onun sentez yapılması sonucu ortaya çıkan görüntüyle yani beyin dediğimiz gerçek yapı dalga boylarını değerlendiren ve kendisi de dalga boyu olan esasında bir yapı evrenin nasıl orijini ve aslı hologram evrense ...kuantum evrense, kuantum evren olmasının sonucu hologram evrense... ...eskiler tasavvuf elde buna hayal demiş. Alemlerin evet, aslı seyredir. hayaldir demiş, hayal içinde hayal içinde hayal demiş anlatımda. İşte bu bilim bugün bunu çıkarmış, çözmüş oluyor bu tasavvuftaki bu sır olarak anlatılan olayı. Ana yapı... Kuantum evren? Kuantum evren içinde o dalga boylarının, çeşitli dalga boylarının çeşitli bileşimler halinde oluşturduğu bilgi adacıkları. Bu bilgi adacıkları içinde bir bilgi adacığı olan senin beynin, benim beynim. Yani beyin kelimesiyle anlatılan gerçekteki yapı bu bilgi adacığıdır evrendeki. Ve bu yapısı itibariyle de esasında bütün beyinler interkonnektedir evrende. Bütün beyinler diyorum insan beyni değil. Biz sadece biliyoruz insan var. Ha bir de kitaplarda okuduk cin diye bir şeyler var. Hayır. Bunların dışında sayısız sonsuz varlık türleri var. Ama bunların tümü Aynı orijinden geldiği için hepsi birbirleriyle interconnect. Bir yerde olan bir olay hadsiz hesapsız yerdeki olayları etkiliyor. Yani bizim beynimiz esasında o tekliğin içinde var olan bir yapı olduğu için ve dini tabirle Allah teceziyi kabul etmez. Yani cüzlere bölünmez. Cüzlerin birleşmesinden bir araya gelmemiştir. Son bir tekilliktir. Samettir. Dolayısıyla onda var olan onun herhangi bir noktasında diye anlatmaya çalışayım. Olan özellik her noktada mevcuttur. Dolayısıyla o esma özellikleri denen Allah'a ait özellikler bütün varlıkta her zerrede mevcuttur. Dolayısıyla senin beyninde de mevcut. İşte senin yaratılırken, insan şuuru dediğimiz yapı var olurken, yaratılırken ona bütün isimlerin talim olması diye mecaz yollu anlatılan olay Allah'ın bütün Esma-ül Hüsna'sının senin varlığında olduğu ve senin varlığını meydana getirdiği. Yani senin hakikatin bu Esma-ül Hüsna. Dolayısıyla sen de eğer kendini tanıma hali oluşur, kendindeki bu özellikleri fark edersen Evvela zaten her an senden bir esma özelliğinin açığa çıkmakta olduğunu fark edersin. Mesela benim dediklerimi algılıyorsun, şu anda sende es ismi zahir oluyor beyninde.